Kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, ben Ahmet.
Ben Yusuf.
Bugün sizlerle ne oynuyorduk kanka ben tam yani The Lab oynuyoruz.
Ha, kanka The Lab. Şu köylü var ya. Bize bir şeyler söyle.
Köylü.
Doktor Zuk. Kanka F5'e bas, tam yanındayım. Yani tam yanında değil de bir yanındayım. Yanında
Ha, aynen bir şey var. Red Ball.
Will the Snowman dedi. Ne Rocket Race.
Kanka sen Türkçe çevir.
Welcome Mob.
Sen
Kanka birinci de diyor ki bir tane kardan adam yap diyor. İkinci de diyor roket yarışı diyor. Üçüncüde de mob döv diyor.
ne döveyim?
Mob.
Ondan sonra kazanıyoruz mu?
Aynen.
Kanka böyle bulanık oldu ya.
Aynen.
Ne yapacağız kanka biz şimdi şurada?
Kardan adam.
Bunları mı döveceğiz?
Hayır hayır. Kardan adam bu. Kardan adam yapacağım.
Nasıl yapacağız oğlum?
Ben de bilmiyorum amına koyayım. İlk defa oynuyorum. Allah Allah.
Ben de ilk defa oynuyorum.
İşte nasıl yapıldığına bak.
Oyunu bilmediğimiz halde oynuyoruz ama.
Bak elinde şey var. Gördün mü? Kazma. Şey kürek.
Ha aynen. Ha şey kıracağız galiba, baksana.
Nasıl yapılıyordu bu? Oo yaptım.
Ha kartopu alacağız.
Yaptım yaptım yaptım. Bir tane yaptım.
Nasıl yaptın kanka?
Kanka iki tane şey bloğu üstüne koyuyorsun kar.
Ha okey dur.
Onun üstüne de bal kabağı.
Kanka ben de yaptıydım. Nereye gitti lan bu? Kanka ben yaptıydım.
Kanka işte yapınca sana şey patlıyor.
Ben de patlamadı niyeyse.
Ya gidiyor işte şey oluyor. Anasını satayım, adamlar nasıl yapıyorlar? Hayvan gibi şey yapıyorlar.
Bir tane daha yaptım. Ha çıktı tam. Çok iyi abi. Bu kar topularla da bir şey mi yapacağız?
Hayır oğlum, kaç tane şey kazın kartopuları kazıyorsun, o sana şey olarak geri dönüyor. Kar blok.
Peki biz şimdi ne yapacağız?
Ya amına koyayım, ne mi yapacağım? Herkes ne yapıyorsa onu yapacağım.
Herkes ne yapıyor ama? <laughs>
Kardan adam yapıyor.
Kaç tane yapacağız oğlum lan?
Oğlum bir sürü yapacağım. Yarış bu. Kim daha fazla yaparsa o puanı topluyor. Yanında leaderboard yazıyor, gördün mü?
Versene ama. Desene oğlum lan. <laughs> Ben bu işlerde proyumdur yani. Ayıptır söylemem.
Şimdi kaçıncı olacak merak ediyorum şimdi.
<laughs> Abi ben bilmiyordum ki. <laughs>
Ben de bilmiyordum.
Ne oldu şimdi?
Bitti oyun, ilk oyun. Demonio birinci oldu. Sen kaçıncı oldun? Ben sondan ikinci oldum.
<laughs> Beni çok.
Sen? Yok kanka, hepimiz sıfırız. Ne bu Rocket Race?
Ne yapacağız şimdi burada?
Ben de bilmiyorum. Şey kanka, sana kazma verecek. Şeyleri toplayacaksın, madenleri toplayacaksın, olduğun yere geri döndüreceksin. Anladın mı?
Hı hı.
Anladın mı?
Hı hı, inşallah.
Hemen bir tane topladın, hemen geri döndüreceksin.
Ha.
Anladın mı?
Okey, ben sarıydım değil mi? <laughs> Bana ne diyeceğim.
Çok güzel ya.
Aa, buradakiler çok pro ya.
Değil mi? Biz ilk oynadığımız için de yani madene göre puan fazlası oluyor yani.
Aynen abi. Ay, amacı ne lan bu oyunun? Ben onu bile bilmiyorum acaba.
Nasıl bilmiyorum oğlum.
Amaçsız bir oyun galiba arkadaşlar.
Bence çok eğlenceli.
Aynen eğlenceli de. Hiç maden de yok lan. Bitti oğlum maden mi?
Oğlum kazacaksın, yerleri kazacaksın. Şurada benim yer vardı, nerede? Ah, senin maden aldım.
Aa.
Ah, amına kodum sala.
Yok yok.
Bak senin depoladığın yer var ya, orada suyu yükseliyor.
Ha, buldum bir tane.
Oranın suyu yükselince ilk bitiren kazanıyor. Hadi ya.
Oha abi ben bayağı bir kötüyüm. Desene lan bu suyu falan. Aa gitti.
Kim kazandı? Ben mi kazandım?
Bilmiyorum.
Yok. Ben de kazanamadım. Kimse kazanamadı.
Aa kanka ben sıfırım ama sen nesin?
Ben de sıfırım.
Herkes sıfır abi.
Aynen.
Oyun güzelmiş aslında ya. Oynamayı bilince güzel oluyor.
Bu ne? Kanka şey mobları döveceğiz. Şimdi canavarlar çıkacak, anılarına koyacağız onları.
<laughs> Elimizde bir şey yok.
Ha yok yok vur, şey yay verecek. Yayla vuracağım.
Ha, daha eğlenceli lan.
Önümü yeni okudum. Oha acayip pro lan bunlar. Yuh. Aha ben bir tane vurdum.
Abi ben hiç vuramadım abi. Abim bu ne ya?
Aha 2 3. Hadi be kaçtı.
Bir tane vurdum herhalde galiba.
4
Aa ne kadar eziyim abi ya.
5 galiba.
Adamlar var ya acayip pis prolar. Bunlar ne abi böyle?
6
Adamlar bildiğin geçiriyor ya.
7 mi? 7. Ah kanka senin ismini gördüm. Sen de birinci, üçüncüsün kanka.
Hadi la.
Vallahi.
İnanmam oğlum.
Vallahi.
Niye ben gerizekalı gibi en uzaklardakini atıyorum?
En uzaktaki daha fazla puan veriyor.
Oo desene oğlum. <laughs>
<laughs> O yüzden senin puanın yüksekmiş. Yeni anladım.
Kanka en azından <laughs> sıralamadayım lan. Vay canına.
Ben orada mıyım? Yok.
Kanka bu oyun eğlenceli, serimiz devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar like.
Bence de.
Yani artık biraz like gelsin ya.
Yani.
<laughs> Like'ımız bayağı bir az abi ya.
Çok az yani video başına 5 tane falan geliyor.
Yani abi, bence 5 tane gelmemeli. Bayağı fazla gelmeli yani.
Yani.
Sonuçta biz sizi eğlendiriyoruz.
Yani.
Bana like ver.
Like'lar artarsa Minecraft Premium ya da başka Battlefield 4 çekilişi falan yapacağım.
Aynen aynen.
Battlefield 4, FIFA 14.
Aynen yapacağız abi. Kesin yapacağız. Bir de şey canlı yayını da çekeceğiz ama 1000 abone veya 2000 gelirse.
Kanka 3. oldum lan, bravo.
Ben mi?
Aynen aynen. Baksana tırt yazıyor, Crispy 243.
Ben göremedim ama yine de.
Bravo.
Kanka bitti mi oyun?
Bitti kanka. Bak müzik çalıyor, gördün mü? Bitti. Videoyu bitirebilirsin.
Tamam kanka gel şöyle beraber. Neredesin sen? Ha tamam.
Yanındayım.
Aa gitti. <laughs> Neyse arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler.
<laughs>
İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
İyi akşamlar.
Özellikle. İyi akşamlar.